Ata Tohum Derneği ile sosyal medya üzerinden tanıştım. O da şöyle oldu. Daha önce yaptıkları etkinliklerin videolarını, haberlerini gördüm. Ve e, biraz kendi hayatımdan bahsetmek istiyorum. Benim yaz tatillerim hep Afyon'da, köyümüzde geçiyor. Ama Ankara'da olduğum dokuz on aylık süreçte böyle tarımı, köyü, köy insanlarını çok özlüyorum ve böyle hayatımda böyle bir şeyin eksikliğini çok duyuyordum. Ve Ata Tohum Derneği'ni görünce de çok heyecanlandım. Çünkü hep benimle eşit insanlar, benimle aynı sorunlar, benimle aynı sorunları yaşamışlar ki böyle bir derneği kurmuşlar diye düşündüm. Sonrasında onlarla iletişim kurdum. Tanıştık, buluştuk, arkadaş olduk. Hatta arkadaşlığımızı da pekiştirdik birçok derneğe yönelik değil ama etkinlik yaptık. Ya etkinlik de denemez buna aslında. Pazarcılık yaptık yazın beraber. O şekilde tanıştım dernekle. Şimdi de daha derneğin sosyal medya alanında onlara destek olmaya çalışıyorum. Böyle.
Peki, eee, sen, eee, ne gibi şeyler yaşıyordun? Dedin ya, benim gibi zorluklar yaşadı, yaşadım.
Zorluk değil aslında. Sıla hasreti diyebiliriz buna. Ben çok seviyorum köy, köye gitmeyi çok seviyorum. Köyümü de çok seviyorum. Hatta biraz daraltıyorum arkadaşlarımı. Orada bir şey yapalım, benim köyümde etkinlik yapalım falan diye. Ama Ankara'dayken toprak görmüyorum, bir şey görmüyorum. Hiç mutlu etmiyor yani bu şey beni. Oraya gittiğim zaman çok özgürüm. İnsanlar çok açık kafalı, çok tatlılar, çok böyle samimiler. Ama Ankara'da böyle bir şey yok. Yani büyük şehir nihayetinde. O şekilde.
Peki, eee, bu dernek kapsamında bazı çalışmalar olduğunu söyledin. Seni heyecanlandıranlar hangisiydi?
Hı hı. E, Bakap projeleri, ya Bakap projesi değil aslında. Armut topladıkları bir video vardı. Ben ilk onu gördüm aslında. Daha sonra haberin içeriğini okudum, videolarını izledim dediğim gibi. Armut toplayıp ihtiyaç sahiplerine dağıtacaklar. O şekilde yazıyordu. Biz de zaten bizim yaptığımız bir şey ama bunu bir dernek adı altında yapmak beni çok heyecanlandırdı. Dediğim gibi Ankara'dayken de bunları yapabilmek istedim. Sadece Afyon'a gittiğimde, sadece köye gittiğimde yapmaktansa Ankara'dayken de yapmak istedim. Öyle.